Ses deneme, deneme, kule sesim geliyor mu? Ses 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 ses. Kayıt açık mı? Açık, güzel. Hadi başlayalım. Herkese selamlar dostlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile karşınızdayım. Bugün sevgili dostlar tekrardan çok güzel bir deney videosuyla geldim. Bu seferki kapıştıracağımız savunma binası. Bu arada deney derken böyle kimyasalları birbirine karıştırmıyoruz. Burada savunma binalarımızı test ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki bölümde 3 ay geçmiş lan. 3 ay önce buradan çıkmak imkansız adı altında Cehennem kulemizi test etmiştik. Bugün ise arkadaşlar şuradaki en son yeni gelen son teknoloji kaya saçarlarımızı test edeceğiz arkadaşlar. Arda kardeşimiz sağ olsun çok güzel bir düzen hazırladı kaya saçarlar için. Burada amacımız askerler üzerindeki etkisini görmek arkadaşlar. Çok güzel bir deney videosu olacak. Bu arada bu tarz videoları çok seviyorsunuz biliyorum. Allah razı olsun, çok da güzel like atıyorsunuz arkadaşlar. Ha bu arada like atmadıysanız unutmadan bir like yapıştırın. Böyle 3000 like gelirse mükemmel olacak. Ama eksik olan bir şey var. Niye abone olmuyorsunuz abicim? Yani unutmasam şu sağ üstte sol üstte bir yere koyacağım. Abone olup da izleyenler ve de abone olmadan izleyenler var arkadaşlar. Yani abone olunca bir şey olmuyor. Ücretsiz o kırmızı butona basıyorsunuz, abone ol. Ve bildirimi açıyorsunuz o çan işaretine basarak bitiyor. Şimdiden abone olan herkese çok çok da teşekkür ederim. Hadi bakalım saldırılarımıza başlayalım arkadaşlar. Saldırılarımızda ordumuzu düzenlemek istiyorum. Orduyu düzenle kısmından böyle her askerden birer tane basacağız arkadaşlar. Ya da şöyle yapalım, tek tür saldırı yapalım. Örnek vereyim, ilk etapta bir barbarlarla başlayalım arkadaşlar. Bakalım barbarlar üzerindeki etkisi ne olacak. Bir de büyüler müyüler de alırız. Full barbarla saldıracağım arkadaşlar. Bakalım önce bir şifa büyüsünü atmak istiyorum. Abi bir şey söyleyeyim, tek atıyor ya. Yok abim, tek atıyor tek, hiç barbarların şansı yok. Barbarlar kaya saçara takılmasın, onu söyleyeyim. Hiç bu 200 askeri de atmak için uğraşmayacağım. Bir öfke büyüsünü denemek istiyorum arkadaşlar. Bakın sanki bir tık daha duvarı yıkacak gibi. Bir dakika. Abim barbarlar laf attık o kadar, harbiden barbarlar helal olsun. İlk duvarı geçerseler ikinci duvar var. Abicim al sana bir de taktik hava uçağı eksikti. Onu da zaten istesek de artık alamayız. Barbarlar knockout. Sıradaki askerlerimiz okçular. Bakalım okçular nasıl yapacak. Burada okçuları böyle heba etmemek için şuradan barbar, kral, kraliçe. Bunları bir yollayalım abim, önemli değil. Maksat oradaki taktik hava uçağını almak arkadaşlar. Şimdi amacımız burada okçuları bir dakika dur. Öfke büyüsüyle aslında alınabilirmiş. Bir dakika, öfke büyüsü atarsak. Aslında büyüleri atmasak böyle tek başına nasıl etkili oluyorlar? Tamam, bundan sonra büyü atmayacağım. Vallahi aldılar. Vallahi aldılar. Bakın okçuların özelliği tabi duvar üstünden bir kademe üstünden atabildikleri için arkadaşlar daha etkili oldu. Yani ben büyü kullanmasaydım da çok rahat bir şekilde alabileceklerdi. Zaten 136 tane daha var askerimiz arkadaşlar. Büyü şimdilik kullanmayacağım. Bundan sonra büyü kullanmayı düşünmüyorum. Tekrardan Arda kardeşimiz bir istek yollasın.
Bakın büyü kullanmadan nasıl olacak siz görün. Şöyle biraz daha isterseniz yakınlaştırabilirim. Yani büyüsüz de çok rahat bir şekilde alabildiklerini göreceksiniz arkadaşlar. Alamadılar lan. Vallahi alamadılar. Büyüsüz demek ki olmuyormuş arkadaşlar. Yok, imkanı yok. İmkanı yok. Yani tek tek de atsam. Yok. Lan sen nereden çıktın? Ne karışıyorsun işimize kartal topu? Zaten alamazlardı arkadaşlar. Demek ki büyünün bayağı etkisi varmış. Sıradaki askerimiz dev olacak arkadaşlar. Bu arada arada kapı falan çalırsa duyarsanız falan hiç dikkat etmeyin. Aile evinde yaşıyorum. Aile evinde olduğum için böyle odaya girmeler falan video sırasında sesler gelebilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde devlerimizi yollayalım. Allah. Şöyle biraz daha bekleteceğim. Biraz daha dev yollayabilirim. Abim Kaya Saçar çok vuruyorsun be. Ya Kaya Saçar. Bak gel bir şey konuşacağız. Ya ben bunu unutuyorum. Taktik hava uçağını unutuyorum. Yoksa taktik hava uçağından olmasa. Al abi şu taktik hava uçağını. He tamam, temizlemişler. Gayet güzel. Ya devlerin alacağını biliyorum zaten. Devler ciddi anlamda çok güçlü askerler arkadaşlar. Yani bayağı etkili gördüğünüz üzere. Duvarları bile tuzla buz ettiler. Hızlı bir şekilde diğer saldırıya geçelim. Sevgili dostlar, burada Goblin ve duvar yıkıcıyı es geçeceğim. Sebebini de şöyle söyleyeyim. Daha bir sürü askerimiz var ve bu askerlere zaman belki yetmeyecektir. Zaten duvarlar duvar yıkıcı kaçıp gidecekler. Goblinler de direkt arkadaşlar kaçmak için duvara dalacaklar ve ikisi de başarısız olacak. Burada hava savunma havaları da geçmek istiyorum ama havayı da sıkıyor Kaya Saçar ama çok yakın menzile girdiği için görün bakın siz de. Çok yakın menzile girdiği için onları almak sıkıntı olabiliyor. Bak bak. Yakın mesafeyi sıkmıyor artık arkadaşlar. Balonlar çok rahat bir şekilde alıyor. Hem biraz daha mesafe uzun olsaydı belki o zaman alamayabilirdi dediğinizde. Hani duyar gibiyim abi, mesafe biraz daha uzun olsaydı hani dediğiniz gibi şuraya gelmesi biraz daha sıkıntı yaşayabilir.
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
Şimdi sırada sevgili dostlar büyücülerimiz var. Büyücülerimizi kullanmak istiyorum. Şöyle büyücüleri yolla. Abi büyücüler alır ya, net alır. Büyücülerin hiç şansı yok. Lan alsanıza. Aa! Aa, büyücüler alamadı. Lan büyücüler alamadı. İlk duvarı çok güzel geçtiler. İkinci kademede çok kötü oldu. Of, çok kötü oldu. Büyücülere üzüldüm şahsen arkadaşlar. Büyücüler o kadar etkili olamadılar. Burada bu sefer tekli bırakacağım. Ama yakın mesafe olduğu için sıktı, tamam, sıkıntı yok. Bakalım sadece bir tanesi alacak mı?
Vay, aldı. Aldı. Bir tanesi bile aldı arkadaşlar. Ejder helal olsun lan Ejder'e. Bir tanesi aldı arkadaşlar. Demek ki 14 tanesini kullanmamıza gerek yok. Burada gelelim Pekka'mız arkadaşlar. Pekka'mız bakalım ne kadar etkili olacak. Bir tane yolla. Sadece bir tanenin etkisini görmenizi istiyorum. Bakalım Pekka vs burada kaya saçarlar. Şimdi duvarları kaldırsam arkadaşlar kaya saçarlar. Aa bak, siz nereden çıktınız? Dur, siz nereden çıktınız babuş? Dur şunu alsın Pekka. Abi ona rağmen alırsın be. Normalde bak ilk duvarı yıkmıştı. Davetsiz misafirler geldi arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Maksat burada eğlence. Burada görün nasıl kaya saçarlar ne kadar güçlü. Şurada bir tane daha bırakacağım. Alır o duvarı da. Bakalım kaya saçarı kaç hamlede indirecek. Ben onu merak ediyorum şu an. İki tane daha vurduğumu alıyorsun duvarı. Güzel, duvarı da aldık. Gelelim. 1, 2, 3, 4. 4 hamlede son seviye Pekka mahvetti. Ciddi anlamda mahvetti arkadaşlar. Şurayı bir toparlayalım. Bebek ejderlerde sıra arkadaşlar. Güzel. Büyük koruyucu da kullan. Şuradaki iskeletleri de iyice bir alsın. İskeletler orada biraz işimizi bozdu şahsen. Tamamdır. Şimdi daha iyi oldu. Şimdi daha iyi oldu. Hatta merkez binayı da aldık lan. Lan köyü üçlemesinler mi bunlar? Yok yok, üçlemezler. Şimdi bir tane şuradan bırakmak istiyorum. Oy oy. Ne vurdu öyle? Ne vurdu öyle? Bak bir tanesi alabilir mi? Yok, bir tanesi alamaz ama birazcık birazcık canı kalıyor ya. Gerçekten birazcık canı kalıyor. O hepsini bırakalım. Yani teke tek oynayınca arkadaşlar bir tanesi alamıyor ancak iki tanesi olsa merak ettim, iki tane nasıl olacak? İki tanesini de denemek istiyorum. Şimdi iki tane bırakacağım. İki tane de sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum ama iki tanesi de alamaz çünkü bir öfkeli bebek ejder arkadaşlar. Ciddi ama bir tanesi öldükten sonra diğeri otomatikman öfkelenecek ve alacak arkadaşlar. Onu hesaba katmadık. Evet bakın tak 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 bitti bu kadar. Sırada madencilerimiz var arkadaşlar. Burada gözüm kapalı madenciler diyebilirim. Tamamdır. Hızlı bir şekilde şuradan bir tane madenci bırakacağım. Ama çok dibine girdiği için maalesef kaya saçar <laughs> alamayacak arkadaşlar. Şöyle mesela nereden bıraksam diyeceğim de şurayı bıraksam şuradan yine alttan gelecek. Aldı, hepsini aldı. Burada madenciler otomatikman kaya saçarın dibine girince madenciler ortalığı yıkıyor arkadaşlar. Onu anlamış olduk. Gelelim Elektro'ya arkadaşlar. Elektro'yu da hızlı bir şekilde denemek istiyorum. Tamamdır. Hızlı bir şekilde şuradan bir elektro atalım. Elektro kaç vuracaksın? 2 vuruş, 3 vuruş. Bilemedin 4 vuruşta alır ya. İkinci vuruş.
Üçüncü vuruş, dördüncü vuruşunda alıyor. Elektro'nun gücünü görün arkadaşlar. Elektro ciddi anlamda hala çok güçlü bir asker ama nerf yemeseydi şu an herkes elektro saldırısı yapıyordu. Onu söyleyebilirim. Yani şuradan sadece görün bakın. Bir elektronun etkisine bakın. 1, 2, 3, 4 tane savunmaya ciddi anlamda zarar veriyor arkadaşlar. Tabi bu elektriği uzadıkça bu hasarı düşüyor tabi. Şimdi gelelim yeticikleri arkadaşlar. Yeticikler bakalım nasıl yapacak. Bir tane bırakacağım. Acaba yetilerin o yetimisleri etkili olacak mı onu merak ediyorum. Bak hop. Aslında olabilir. Bir dakika. Ama alamazlar. Yok yok. Sıkıntı. Alamaz. Bir tanesi alamaz. Alamaz. Bir tane yeticik alamaz maalesef. Bakalım bu kadarcık yeticik. Yok. Şimdi ben şuradan bir sürü bırakacağım. Duvara acaba alacaklar mı? Oy, duvara verdikleri hasar gördünüz mü? Bitti. <laughs> Abi duvara ciddi anlamda çok iyi hasar veriyorlar. Bir öfke büyüsü atmak istiyorum. Tabi dolanacaklar buradan değil mi? Aynen. Şöyle bir öfke büyüsü. Baksana nasıl hızlanıyorlar ya. Deli gibi hızlanıyorlar. Deli gibi. Çok iyi. Yetiler çok iyi gençler. Yetiler köy binası 13'lerin korkulu rüyası diyebilirim. Şurada minyonları test etmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım. Lan. Tabi unutmadan şuraya bırakalım. Al abi oraya ıvır zıvır. Ha. Şimdi böyle topluca bıraksak. Dur olmadı. Biraz elim kaydı. Top abi birlikten güç doğar. Bak birlikten güç doğar abi, onu gördünüz. Hala bitmedi lan. Dal kavuklar baya varmış yalnız ha. Baya dal kavuk varmış, onu gördüm. Hızlı bir şekilde eve geri dön. Yani burada aslında bir tane dal kavuğun alamadığını ama birçok dal kavuk ciddi anlamda hasar verdiğini gördünüz. Normal şartlarda binicilerde burayı almam bak. Hani burayı alırdım da yanlış söyledim. Hemen şuradan bir tane bırakacağım. Bitti. Bak dibine girmesi yetiyor. İşte en büyük sıkıntısı bence bu arkadaşlar ya. Yani ciddi anlamda en büyük sıkıntısının bu olduğunu düşünüyorum. Yani buraya 4-5 tane duvar da koysaydım üstünden atlayacaktı arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben. Yani bir tanesini gördünüz. Bitti. Bu kadar. Biniciler normal şartlarda da çok güçlü askerler. Çok çok güçlü. Gelelim Valkyrie'lerimize. Valkyrie'ler arkadaşlar. Valkyrie, Valkyrie, Valkyrie. Artık ne diyorsanız ya. Hani önemli değil ismi. Şöyle bir tane bırakacağım. Bir tane. Ay ne vurdu lan öyle. Çok fena vurdu. Abi canı bitti. Bu ne? Şöyle birkaç tane bıraksam. Hepsini bıraksam. Ay ne vuruyor. Abi çok fena vurdular ya.
Abi duvar muvar bırakmadılar. Ciddi anlamda duvar falan tuzla buz ettiler. Gelelim burada sırada golemimiz arkadaşlar. Golemi çok merak ediyorum. Burada bir tane golem, bir dakika dur. Hop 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 hop, şurayı bir temizleyelim golem için. Şöyle buraya bir tane golem bırakmanın vakti geldi. Güzel, bir tane daha vursun bakayım. Bayağı iyi yalnız ya golem. Bir tane daha bırakacağım. Böyle birden fazla golem bırakacağım. Duvarlar üzerinde ben de duvarlara takılmasınlar diyeceğim de. Golemlere baksana. Abi kaya saçar biraz daha hızlı vursa aslında alır da. Hala direniyor. Hala golemler direniyor. Şu an neredeyse hepsinin ortalama yüzde yani 50 canı gitti diyebiliriz. Ha, daha yeni %50 oldular yani %50 %45 arası. Şimdi geçmiş olsun GG. Abi GG, gerçekten GG. Şuraya bir öfke büyüsü atayım. Bakayım şimdi duvarlar üzerindeki etkisine bakın. Hop, hepsinin bir tane vurması son seviye duvarları pert ediyor. Tamamdır, geri çıkalım. Golemler aslında arkadaşlar ciddi anlamda dayanıklı askerler. İsterseniz bir tanesini bırakalım, bekleyelim ne kadar oyalayacağını, daha doğrusu alacaktır yine kaya saçar ama yine bekleyelim. Sadece buraya bir tane bırakacağım gençler. Sadece bir tane bırakacağım. Şöyle görün. Bakın bir tane bıraktık, bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar golemin bu vuruştan sonra parçalanacak ve golemitler çıkacak. Golemitler, golemitler, golemitler. Yani şu an sadece iki tane golemit hasar yiyor. Bir tanesi durdu, o da patladı. O da gitti. Şimdi bir tanesinin üzerine bir de öfke büyüsü atıp denemek istiyorum. Şu da ölsün, şu da ölsün. Abim son bir vuruşun kaldı. Bitti. Şuraya bir öfke büyüsü. Güzel. Aslında alır da diğer duvar için kalmaz. Bir tane daha bıraktım. <laughs> Bir tane daha bıraktım. Yani bir tane daha bırakacağım, bir daha bırakmayacağım. Ona rağmen bence alamayacaklar. Yo, alırlar, alırlar. Şu an duvara bakıyorum da alırlar. Net alırlar ya. Yani düşünsene diğer dördünün canı hala duruyor arkadaşlar. Şu an hala bekliyorum. Bakalım biraz daha ilerle, hızlandıralım buraları. Ve gördüğünüz üzere duvarı yıktılar, artık hasar veremiyor aslında. Yani birazcık daha duvarlar dayanıklı olsaydı, biraz daha dayansaydı hiçbir şekilde alamazlardı arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Hemen eve geri dön diyelim. Eve geri dön diyelim. Şuradan tekrardan bir saldırı yapalım. Şimdi sırada cadılarımız var arkadaşlar. Tamam, şurayı bir temizlesinler. İnşallah temizleyecekler. Kanka temizleyeceksiniz değil mi? Al lan. Al. Yuh be. Ne oyaladılar iskeletler. Zaten orada amacımız iskeletler ve taktik hava uçağını indirmek. Şimdi Tek attı lan. Abi tek attı. Ama şu cadılar vurduğu takdirde alacaklar. Şöyle sağlı solu bırakınca alıyorlar. Bitti. Peki şu duvarı ne kadar hızlı sürede yıkacaklar ona bakayım. Oha, çıkan iskeletlere bak. Aha, iskelet ordusu geliyor. Bir ordu daha geliyor. İki ordu yolda. Hemen eve geri dön diyelim. Ve hızlı bir şekilde diğer askerimize geçelim. Burada tazıyı aslında denemeyecektim arkadaşlar ama bir tane tazı bırakayım. Lan nereye gidiyorsun? Ha doğru. Bu az önceki nereye gidiyorsun dediğimi unutun siz. Yani şöyle bir tane daha. Ya aslında şöyle bir şey yapılabilir. Bir dakika dur dur dur. Geri dön geri dön. Aklıma bir fikir geldi. Bir dakika. Şuradan burayı alacaksın. Güzel. Temizle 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 temizle. Şurada bir öfke büyüsünü. Ya atmayacağım öfke büyüsünü. Kraliçeyi buradan yolla. Güzel. Tamamdır. Oo, cadılar çıktı. Şeyler çıktı, askerler çıktı. Yani dur, orayı nasıl yapabiliriz? Düşünüyorum da. Yani şöyle birden fazla bırakayım hepsini. Alırlar mı ya? Bu kadar bile. Abi bir sürü tazı bıraktım, ona rağmen alamıyorlar. Bir öfke büyüsü. Heh, Allah razı olsun, daha yeni alıyorsunuz. Abi bir sürü tazı geliyor. Bir sürü tazı geliyor yolda. Bakayım, burada biraz daha bekleyeceğim. Merak ettim tazıları. Büyücüler ne hasar veriyor öyle be? Büyücüler bayağı hasar veriyor, onu anladım. Büyücülerden korkmam gerekiyormuş artık. Güzel. Abi şunların hepsinin patlamasını görmek istiyorum be. Of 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 of. Şurada iki tane kaldı. O ikisi de hayatta. O da patladı. Abi bu kadar savunmayı hiçbir asker baş edemez ya. Ciddi anlamda edemez. Sırada atıcılarımız var arkadaşlar. Atıcılarımızı da şöyle göndereceğim. Şunları da yolla abicim. Güzel güzel güzel. Temizlesinler orayı. Buradan hemen tak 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 tak. Orayı da temizlesinler. Gerisi artık bizi ilgilendirmiyor. Şimdi şuradan bir tane yollayacağım tazı. Ney, tek mi attı? Ama duvarı daha yakamadı lan. Abi o taşı nasıl tektiriyorsun sen mübarek. Şöyle bir öfke büyüsü. Allah, artık kimse tutamaz bunları. Gel gelelim buz golemine arkadaşlar. Şimdi buz golemini burada bir test etmek istiyorum. Şimdi şuradan direkt kraliçeyi alacağım. Al abicim, al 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 al. Şuradan barbar kralı illa bırakmak gerekiyor mu? Gerekiyorsa onu da bırakırız. Büyük koruyucu da bırakırız. Taktik buradaki kraliyet şampiyonu da bırakırız arkadaşlar. Güzel. Orayı temizlesinler. Bizim için önemli olan bu. Şimdi şöyle bir kulaklığı çıkardım, dedim acaba dışarıdan ses mi geliyor, gelmiyormuş. Şöyle bir tane buz golemini bıraktım.
Abi buz golemini tuzla buz eder be. Şöyle bir tane daha bırakacağım. Hatta hepsini bırakacağım. Şöyle bir öfke büyüsü atacağım. Ona rağmen alamayacaklar ya, düşünsene. Lan daha ikinci duvar var. Can bırakmadınız. Ha, bir tanesi öldü. Tamamdır. Bir de şöyle bir şey denemek istiyorum. Şöyle bir şey denemek istiyorum. Bak bir geri gel. Hızlı bir şekilde bir istek atsın. Hemen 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 hemen. Hadi lan istek Allah. Hadi hızlı saldır diyelim. Şuradan kraliçeden direkt hızlı bir şekilde şunu alalım. Yeterlidir. Önemli değil gerisi. Şuradan yolladık. Acaba bu sefer nasıl olacak? Büyü kullanmayacağım. Büyü kullanmadan ilerleme. Hala kayıtta mıyız lan? Helal olsun, hala kayıttayız ya. İskeletler falan çıktı. İskeletler sıkıntı yok. İskeletler vursun. Abi o duvarı bir tane daha vuracaksın da. Allah. İskeletler hasar verdiği için öldüler hemen. Hadi lan. Şimdi bak izle. Yine gitti. <laughs> Şimdi bakalım burayı alabilecekler mi? O önemli. İskeletler eğer izin verirse tabii. İskeletlerin baksana nasıl vuruyor iskeletler. Hadi lan. Aldılar vallahi, helal olsun. Abi iskeletler bırakmadı ki. İskeletler büyük destek oldu Kaya Saçar'a ya. Ciddi anlamda çok büyük destek oldular. Son askerimiz Haydut arkadaşlar, ama Haydut'u ben şöyle kullanacağım. Buradaki askerleri falan bırakıp bir dakika, yolla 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 yolla. Büyük koruyucuyu yolla. Bas bas bas. Maksat şuradaki hero'ları almak arkadaşlar. Bakayım alabilecekler mi? Tabii alırsalar. Lan bir tane bırakayım mı? Bence bir tane bırakalım. Ha tamam, bitti bitti. Şuradan artık savunmaya gidecekler. Oha, duvardan atladı. Aa vuruyormuş, tamam. Ama iyi hasar veriyorlar ya. Çok iyi hasar veriyorlar gençler. Hani asker kalmadığı için bayağı iyi hasar verdiler. Hani çok etkili olmazlar. Hani belki onu Kaya Saçar'ı oyalayan bir şey olursa, yani haydut da ona vurursa anca öyle olur. Ha bir de son olarak hero'larımı denemek istiyorum. En merak ettiğim kahramanlar ne kadar etkili arkadaşlar. Bırakacağım Barbar Kralı. Aslında bir dakika. Hero'lar bayağı vuruyormuş lan. Özelliğini kullansam net alır ha. Güzel. Lan bir şey kalmadı.
Duvarı yıktı. İkisini de yıktı. Ama artık şuradan bir de kraliçeyi deneyelim ama kraliçe tek atar. Yani baksana menzili buradan vuracak. Tak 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 diye. Ama bir VS kapışması yapalım ama. Bir VS kapışması yapalım. Bir kraliçeyi şöyle bir bırakmak istiyorum. Özellik basmayacağım. Abi Kaya Saçar biri vurana kadar kraliçe 3 vuruyor ya. Çok zor. Çok zor. Bir de büyük koruyucuyla kraliyet şampiyonu kaldı. Buradan büyük koruyucuyu bırakalım. Ay ne vurdu lan? Bir dakika, bu VS kapışmalı olur. Bu VS kapışmalı olur. Özelliğini kullansam alır da kullanmayacağım. Aldı lan, helal. Helal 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 helal. Adamın dibisin. Adamın dibisin be. Tamamdır. Gelelim son askerimizi. Tabi bu havada karada denizde orada burada şurada alır. Yani şuradan tak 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 tak. Çok rahat bir şekilde alacaktı zaten arkadaşlar. Yani kraliyet şampiyonu söze gerek yok. Yoruldum. Umarım buraya kadar izleyip like atmışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye. Dur, asker kalmadı değil mi lan? Bir dakika. Ha iyi, asker unutmuşum. Hani unutmadığım var mı diye falan. Hadi hadi bay bay.